Neler oldu yayından sonra?
Tanındık bir kanaldan bize teklif geldi.
Hiç bizi sormayan akrabalarımız sormaya başladı.
Ben senin uzaktan kuzenim.
Telefonlar hiç susmadı. Aslı ne yaptın sen? Umarım Aslı altımıza işedik.
Bunu kim getirdi?
Patates kafa.
Hep beraber aynı patates kafasını yaşayalım diye getirdim.
Sizin yediğiniz meşhur patates bu mu?
Evet.
Hakikaten patates kafa yapıyor. <laughs> Oyun gelsin.
Abi yapma ya. Abi bu yapma, abi yapma ya. Abi, abi yapma ya. Nasıl süpersin abi?
Abi bu ne Allah aşkına ya?
Bu ne abi ya?
Parayı buldum, ilk önce arabayı değiştirir, sonra gider karıyı değiştirir. Sonra yollarda onu mu toplayacağım ben?
Hamam maceram var benim. Oo. Masaj yaptırdım dedi bana, sen de yaptırdın. Kim yapıyor dedim. Bir tane bayan yapıyor dedi, sağlam bayan dedi. Yani ben Holga kafamda ya. Bir adam geldi, vücudu hep kıl. Kaşlar şuradan böyle, kafa kel. Sen yat dedi, ben seni halledeceğim dedi. Şimdi bak. Yani diyorum, arkaya bir döndüm, hareket şu abi. Sonra bir bayan geldi, dedi e, sizi şöyle masaj salonuna alalım dedi. Şu ses var tek. Ding. Telik sesi görüyorum, telikte kıl. Adam yine geldi. Ben sana yapacağım dedi, sen kafanı yorma, sen yap şunu dedi.
Eğer yapamazsan sizinle ikinci kez vedalaşıyorum.
Yiyemeyeceksen bırak.
Çok kötüyüm.
Ama
Çok kötüyüm.
Yapacaksın. Acısı biri de bir, biri, biri de bir, biri de bir.
Yandım.